Mesela kişisel Nick Derington falan da çok iyi. Bir de biz şimdi böyle şeyleri falan hiç saymıyoruz.
Ne için ya? Nick Derington ne konuştun ya?
Neyi?
Nick Derington ne konuştun?
Aa, ben çok
O gün böyle şeyi nerede gördüğümü hatırlamıyorum.
Türkiye Nick Derington falan kulübü ben başkanıyım ya.
Çok şey bir yerde gördüm. Hani o Nick Derington'ın Batman Universe'deki işte tüm sayfa aktığı şey falan filan ya.
Ha. Çok iyi.
Eskimsi bir şeyde çok iyi bir net, yani en iyisi, ilk iyisi falan filan lafları ettin. Çok net bir yerde gördüm. Nerede olduğumu hatırlamıyorum. Keşke niye de fotoğrafını çekmedim onu bilmiyorum ya.
Göt olmak için hazırca bekliyorum bu arada.
Abi evet, çok net.
Ben pozisyonumu aldım, bekliyorum yani.
Eski de bir şeydi ya.
Aynısı ha? Yani istediğim benzer yani.
Yandan şeyde vardı lan. Hiçbir şey de olmasa şeyindeki inanılmazdı. Okumamışımdır da Midnight and Apollo'da bir çok iyi bir sahne var abi.
Okumadım. İşimiz gücümüz yok bir de Steve Orlando mu okuyacağız bir de?
Midnight'ta bir tren boyu. Abi bir tren boyu adam dövüyor. Bir de Hanin falan çiziyor galiba onu, Allah kahretsin.
İyice.
İyice çok iyi seriydi.
<laughs>
Çok iyi bir 5 sayıydı. Sonu çok keyifli bir gay seksiyle biten iyi bir 5 sayıydı.
<laughs> Steve Orlando'yu ünlü yapan. <laughs> Salak.
Abi Steve Orlando kimin diye hatırlamıyorum.
Bu yapmış olabilir, adamın herhalde en ünlü işlerinden biri odur ya. Midnight Apollo değil mi?
Ama bayağı bir şey var adam. 20 yıldır falan yazıyor daha.
Çok yazdı. O yazıyor. Zaten bilmem ne seri iki sayı Steve Orlando yazıyormuş falancılık çok var.
Evet, tam Tim Seeley gibi işte yani. Bir şeyler yapan bir adam.
Evet. Onun Green Lantern run'ı da var.
Orlando'nun mu?
Evet.
Kesin iyidir de.
Bu şey şimdi Marauders'ı devraldı.
X-Men'den beklentim sıfır artık ya.
-2.
Eksileri, eskileri okuyacağım ben artık ya.
Yeter.
Yeter.
Kayıttayız.
Kayıttayız tabii ki de kayıt, tabii ki de kayıt.
Farkındaydım ben.
Farkındasındır ya, farkında olman lazım.
Başından her farkındayım.
Küfretmeni engellemedim ama.
<laughs> Ben de hiç etmedim normal bir insan olduğum için.
<laughs>
<laughs>
Neyse evet, bu hafta yine en değil çok sevdiğimiz birer çizgi roman öveceğiz.
Evet.
İkisi de ikimizin de sevdiği, bir tanesi Efe'nin okur gibi yapıp yarı yolda bıraktığı kalleşçe bir çizgi roman <laughs> ama merak et.
<laughs> Doğru. Evet. Gittiğim yeri beğendim o.
<laughs> Aynen. İki güzel çizgi romanımız var. Sen başla.
<laughs> Tamam.
Küçüğümüz olarak şöyle.
Ben doğru, tamam. Söz küçüğü.
Söz küçüğün.
Ben Bone hakkında konuşmak istedim. Benim çok sevdiğim serilerden biri. Jeff Smith yazıyor. Zaten herhalde yani bağımsız deyince herhalde bu Türkçe çizgi roman okuyan insanlar arasında az çok zikredilen şeylerden biridir diye tahmin ediyorum.
Ben Türkiye'de kimsenin adını o şekilde hala bilmediğinden çok eminim bu onun ama.
Öyle mi? Şey de var. Shazam Run'ı da var hani şey.
Ha 4 sene onu da
Aynen, onu da basmışlardı. Belki oradan biliniyordur.
kimse umursamamıştır gibi geliyor ama evet.
Bence beni çok etkileyen şeylerden biri, Jeff Smith yazıp çiziyor bu arada. Tek kişinin işi.
Evet.
Çok etkileyen şeylerden biri, inanılmaz bir samimiyet alıyorum ben okuduğumda bu eseri.
Hı.
Yani Bir yandan o tatlılık, bir yandan işte yani şey oluyor karakterlere bağlama konusunda. Onlarla ne bileyim sanki o maceraya ben de katılıyormuşum ve onların başına bir şey geldiğinde o endişelenmeyi yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Bunu normalde çok fazla çizgi roman okuduğumda hissetmem.
Hı hı.
Çünkü zaten bilmiyorum, bir de birazcık mesafem Batman'in başına gelebilir yani, çok umurumda değil. Bazen keyif de alıyoruz ayrıca okuyucu olarak Knightfall falan yani.
Herhangi bir şey. Hı.
Ama burada bu sefer endişeleniyorsun ya. Onların mesela atıyorum minik aşk hikayesi oluyor. Onların şey oluyor işte, ulan dayak yiyecek mi bardaki adamdan <laughs> falan.
Değil mi? Abi şey, onun şey, yani işte sen şöyle düşün. Yani şeyden başlıyor. Yani hikaye şeyle başlıyor.
Heh, ondan başlayalım aynen.
İşte üç tane işte yani arkaya görsel koyuyorum tabii de üç tane işte kardeş değil lan kuzen.
Kardeş. Kuzen pardon kuzen.
Üç tane Bone diye kuzen var. Bir anda bir şeylerden kaçarlarken kendilerini apayrı bir dünyada buluyorlar.
Aynen. Bir tık orası zaten Şirinler gibi yani Bon kasabası gibi bir şeydi galiba onlar.
Evet. Hepsinin adı Bone işte. Hepsi, yani Bone belki bunun ailesidir.
Ha aynen.
Ondan çok emin değilim de.
Yani onlar gibi bir şeyin kasabası. Şeyler tipler birbirine benziyor ama.
Aynen.
Oradan kovuluyorlar bir tanesi yüzünden.
Bir anda kendileri daha fantastik hani bir dünyada buluyorlar.
Hı hı.
Ve oradan sonra hakikaten çok absürt maceralar yaşıyor. Karşına birileri çıkıyor ve ben meğersem zaten o dünyada bir şeyler patlak vermek üzereymiş. Ona çok anında ana karakterlerle tanışarak dahil oluyorlar.
Hı hı. Evet evet. Ellerine bir bomba geliyor yani. Şeyin tişörtü ah be.
Evet, yani bir şekilde. Evet, yıldızlı tişört sağ olsun.
<laughs> Yıldızlı tişört.
Çok iyi hikaye. Hani o onunla mı sağlıyor bilmiyorum. Adam hakikaten çok tatlı da yazıyor. Karakterin her biri, yani kötü karakterler bile olsa asıl böyle kötü kötüler dışındaki kötü karakterler bile çok tatlı.
Hı hı. Aynen aynen.
Bir de işte hani hepsini bir şekilde hayatlarının hani ya da bu maceranın başında değil de ortasında bir yerde gördüğün için arka planda doldura doldura da hem de aynı ilerleye ilerleye gidiyor.
Hı hı. Güzelce dolduruyor.
Yani hakikaten böyle çifte çifte hem tanıya hem tanışa hem tanıya hem tanışarak ilerliyorsun. Bütün karakterleri çok seviyorsun.
Ya şey de olabilir hani herkesin ortak anlayacağı ve hakim olduğu külliyat anlamında söylüyorum. Yüzüklerin Efendisi'ni birazcık bana andırıyor şey anlamında. Hani iyiler hani mutlak iyi, kötüler birazcık mutlak kötü gibi. Hafif griler de var arada birkaç tane.
Ha.
Mesela işte fare mesela yetiştiriyorlar ya onlardan biri.
Ha.
Mesela o çocuk hani iyi oluyor sonrasında.
İyi oluyor. Gri bile değil o zaten.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Yani şey diye yani köken anlamında. Onlar da biraz ırksal şey olur ya.
Hmm.
O bağlamda söylemiştim. Biraz ona benziyor. Hani şey diye maceranın epikliği de bazen oraya benziyor. Yani hiç beklemediğim yani şey de var. Atıyorum bu kaç seri? 9 ciltlik. Kısa kısa hani okuyorsun zaten kalın ciltler değiller.
9 cilt.
İçinde ne bileyim işte babaannemisi miydi şeyin Thor'un? Onun işte inek yarışı da var ama çok büyük epik bir tane işte savaş falan savaş da var.
Savaşa da katılmış.
Büyücüler büyücü bir şeyler. Yani dolayısıyla küçük yerden büyüğe de çok hızlı çekebiliyor. Şaşırıyorsunuz nereden nereye geldik diye.
Ama zaten çok şey çok yavaş başlıyor. İlk kaç cilt bilmiyorum. Ben de bunu hep ilk korsan okudum zaten. Sonra bende şey var bunun işte tek parça İngilizce baskısı var.
Hı hı. Ha, o güzeldir evet.
İşte gavurların brick dediği.
Ama zor okudun o.
Ben onların sayfası çok ince, o yüzden okumadım yani.
Hmm.
Kötü bir baskı aslında ama neyse. Hani bu deniz sıkıyorum yani. İşte sonra tahminen ilk 3 cilt falan böyle bir ha işte ineklerle yarışıyorlar. İşte ha köy varmış, ha orman da varmış ama falan gibi başlıyor.
Hı.
Sonra bir anda zaten o 3 ciltten çok orayı tanıtıp işte şey yaptıktan sonra çok agresif bir şekilde savaş başlıyor hani.
Evet evet. Evet evet. Meğer her şey çok ciddiymiş.
Meğer evet birileri bir şey oluyormuş, herkes ölüyormuş arka planda böcükler o tatlı görünüyorlar ama aslında onların başındaki böcük üf.
Hı hı hı. Hı.
Çok iyi kitap.
Şey için konuşmuştuk ya, Upgrade Soul için.
Ha.
İçerisinde bir sürü karakter ve anlatılacak çok fazla hikaye var aslında diye. Bunda da aslında öyle bir durum var. Yani Bone'un içerisindeki sadece o epik kısmı anlatsan yine anlatırsın.
Anlatırsın.
Oradaki efsaneyi. O küçük köy hayatını anlatsan yine anlatırsın. Orası da bir o kadar geniş. Yani hikaye epikleşiyor ama işte o içindeki bar kavgası, bu işte bu bir tane aralarında açık, açık değil de aç gözlü bir tane kuzen var.
Ha. <laughs>
Onun işte maceraları yakalanacak mı, ortaya çıkacak mı falan filan, köylüleri kendi tarafına çekiyor sonra karşı tarafı.
Abi şey falan çok iyi zaten değil mi? Ne bileyim işte yıllarca inek yarışı yapmışlar ki inek yarışı yapılması çok absürt.
He.
İnekler yarışıyor, onlarla yarışan bir tane yaşlı kadın var.
Ya evet, asıl o çok komik.
Hakikaten çok yani anlatılan şey hem absürt.
<laughs> Kimse de bir şey demiyor yani.
Evet yani.
Teyze niye yarışıyor falan gibi soru yok yani.
Şey yok ya çünkü teyze bir de birinci falan ya, en iyisi hak ediyor ya inek yarışında bulunmayı teyze falan.
Evet.
Yani ne diyeceğimi unuttum ya falan filan işte.
Ya bu bile baş başına çok iyi.
<laughs> Başka bir şey. Ha o değil, ne diyecektim ben? Nereden girdim ki? Teyze, yarış.
Yani okey ya, hayatı güzel dedim.
İşte ne bileyim işte o Fon Bon işte köye bir şekilde gidiyor işte bir şeyler yiyorlar, paraları çıkışmıyor.
Hı.
Çalışmaya başlıyor.
Ha onlar.
Orada köylüleri ütmeye falan filan çalışıyor ya. Yani tüm karakterler yani iyisiyle kötüsüyle değil mi? Asıl kötüler dışında hepsi böyle çok tatlışlar ya.
Hı hı.
Hakikaten o çizim yani o şey çok güzel sağlıyor onlar.
Müthiş müthiş.
O çizimleri çok tatlı.
Evet, çizimler demişken aynen.
Ve eminim hani Türkçedeki herkesin yani bizden çok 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 saplamasının asıl sebebi o çizimler. Yani ben çocuksu bir şey okumak istemiyorum abi tavrı olduğundan ben çok eminim.
Aa, onlar farelerle dolu bir geceyi gör sonra.
Evet ama yani abi o bir de hani o çizgilerle çizilmiş bir vahşeti izleyince çok normalleştirilmiş bir savaş anlatılması şeyi çok daha güzel bir yere çekiyor.
Hı hı.
Yani ejderhalar birbirleriyle dövüşüyor ve çok tatlı bir görsel yapıyorlar. Ama Disney şeyi gibi yani hem o şeyi yükseltiyor algını, o şeyi açaraktan tatlı ama vahşiyi o boşluk ne kadar açılırsa, ne kadar tatlı bir ejderha ne kadar vahşi bir savaşa katılırsa hakikaten o sendeki o etkisi daha fazla oluyor ki özellikle mesela hani sonuna kadar okudun mu?
Evet. Hı hı. Hı hı hı. Bitirdim ben.
Şöyle ben kitabın en başından beri bir tane ejderha var.
Hı hı.
Kitap orijinal baskısı Türkçesi de öyle renksiz ama hani kırmızı ejderha diye geçiyor. Puro içen bir ejderha var. En çok onu görüyoruz. Ha aynen. Bir yer sonra başka ejderhalar da görüyoruz ya hikayenin bir yerinde.
Hı hı.
Lan hani hala yani ejderhanın savaşmasını yadırgamıyorsun ama o puro için o tatlı ejderha savaşa katılınca o şey daha farklı bir yere geliyor.
O zaten o biraz Gandalf işte değil mi?
Beklenti daha Evet yani tatlı ama agresif hakikaten şeyi çok daha güzel bir yere çekiyor.
Aynen. Şey var işte, farelere bir tane kumandanı gibi bir fare var mesela yani.
Ben Modok diye isim geliyor hep de değil aynen.
Ha. <laughs> Evet.
İncecik bacaklı ama kocaman gövdeli.
O mesela çok iyi bir tasarım.
İşte yani. Ama yine yuvarlak gövdesi olan uzun bacaklı bir şey.
Evet. Mesela o bir yerde bir yara alıyor. Mesela o da çok etkileyici. Ona rağmen geliyor bilmem ne. Şey korkuyorsun ediyorsun yani o ortaya çıktığında.
Bu böcük birinden korkuyorsa o korktuğu kişi kim olabilir ki?
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ki onun baloncu mesela.
O da var.
Asıl kötü karakter var işte kapüşonlu diyeceğim onu tam.
He, kapşonlu şeyler ağzından çıkıyor değil mi?
Evet yani karanlık suratını görmüyor çünkü hani kim olduğunda bir yeri var hikayede falan filan. O işte kötü böyle tırtıklı bir baloncuk çıkıyor ağzından, yani suratındaki o karanlıktan falan. Hakikaten o şey çok iyi anlatılmış abi. Çizgi roman olarak da çok iyi. Yani baloncukları iyi kullanmış mesela insan adam.
Evet.
Bir de çok iyi bir komedi yazarı ya. Yani şey anlamında da hani ana hikayeyi boş verin, kısa film çeker gibi birkaç paneli göstersek aha diye gülersin yani hiçbir şey tanımadan.
Belli ki. Ya bir şeyler beni hala çok etkiliyor işte yani. Of, aptal fare yaratıklar. İlk karşılaş sahneler falan filan.
Evet ya, o çok komik. Ben de orada çok gülmüştüm.
Abi ben şu dala atlayayım peşimden gelmezler, dal kırılacak falan filan.
Sonra atlıyorlar falan.
Atlıyorlar. Aptal aptal fare yaratıklar. Abi çok iyi.
Aralarında tartışıyorlar nasıl yiyeceğiz biz bunları falan filan diye. Kiş yapalım.
Evet.
Yok onu yapmayalım ben sevmiyorum falan filan.
Sen bana şişman demiştin. Ben onun kişini yapmam falan. Ben senin yemeğini yapmam falan. Abi hakikaten yani geçen bir yer şey oldu. Canlı yayın yapıyoruz tarafta.
Hı hı hı.
Semkan bir şekilde şeyi okumuş. Bone'u okumuş. O da onu övdü falan filan. Çok heyecanlı o yüzden. Bu aralar Bone övülmesi çok hoşuma gidiyor.
Allah Allah.
Lütfen alın. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha söyleyeyim.
Alın ha. Ki yani <laughs> şu dönemde alabileceğiniz en uygun çizgi romanlardan da biridir bu arada.
Evet. Abi inanılmaz bir kitap. Ya şey son kez onu da söyleyeceğim. Daha önce söyledim. Hakikaten inandırmakta çok zor oluyorum insana bu kitabın ne kadar inanılmaz olduğunu. O içindeki o ergen tepkiyi bastıramıyor insan dediğim gibi o tatlı çizim şeyini ama.
Hı hı.
Abi bir kurgu eseri okumayı seviyorsanız, anladın mı? Ya herhangi bir şey olabilir yani. Tarih kitabı okumuyorsanız, hakikaten kurgu okuyorsanız, bu Harry Potter'da olur ne bileyim. Dedemin sarı kötü <laughs> cinsel organ dışında dedemin sarı bisikleti okumayı seviyorsanız da hani bu dahil. Kurgu okumayı seviyorsanız bu kitap hakikaten hepsini sunuyor abi.
Evet.
Romantiklik var, işte tatlı şakalar var, tatlış tasarımlı karakterler var, çocuk kitabı gibi anlatmaya çalışan. Savaş var, entrika var, aksiyon var, dövüşen yaşlılar var.
Aksiyon var. Entrika bile var ya bu krallığın geçmişini falan anlattıkları yerde değil mi?
Entrika bile var. Asıl kötü karakterler işte şey falan filan var.
Evet. İkiz bilmem ne aynen.
Hakikaten yani arayabileceğiniz her şey var.
Doğru söylüyorsun.
Kurgu eserlerin tepelerinden biri abi bu. Çok şaşırtıcı bir laf ama hakikaten.
Yani ve hani o tatlı çizimini gerçekten şey yani. Nasıl diyeyim şey çok güzel bir tasarım. Yani o sert ortamlara giren o tatlılar da şeyi benim çok hoşuma gidiyor yani. Mesela biraz Howard the Duck var ya anladın mı?
Ha.
Yani çizim olarak tatlı ama sert konular işler ya Howard the Duck. Bu da birazcık o minvalde yani.
İşte o şey ayrımını hala iyi yapıyor yani. Hani sen bu insanlarla tanıştın, hikaye bunlar üstünde anlatıyor ama bak bir de yancı işte silahlılar vardı. Hani onları biraz daha insansı çizmesi falan filan.
Hı hı.
Hakikaten o çizgisi dışına çıkmadan da o iyi tasarım falan dedim ya, kötüleri yine ya da kötüleri veya işte hani daha agresif karakterleri yine hani o tatlış kümede bir şekilde daha sivriltecek şekilde çizebiliyordu adam yani.
Kesinlikle yani. Ve şey böyle yan karakterler tasarım falan olarak da bir tane mesela böcek gibi bir şey var hatırlıyor musun?
Çok başarılı. Ted abi.
Evet.
Ted.
Mesela onlar falan çok komik yani. Her tarafı dolaşıyor bilmem ne. Karakterleri birbirine bağlıyor. O anlamda da iyi çalışılmış yani.
Detaylı. Detaylı bir kitap. Çok detaylı bir kitap.
Detay. Yani detay, anlaşılmayacak anlamda detay değil.
O anda kötü anlamda detaylı. Yani hikaye çok uğraşmış, emek vermiş anlamında.
Üreten kişi şey yapmış yani.
Hakikaten okuyunca da bunu hani fark etmesen de hikayenin akışkanlığında aldığın bir detaylıktan bahsediyorum ben.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı hı. Hı.
O zaman kendi detaylı ve tatlış girip Evet.
Bu bu kadar harbiden. Bunu okuyun ne olur yani.
Diğer türlü kitabı ben geliyorum. Yine inanılmaz bir kitap. Sex Criminals. Bunun Türkçesi maalesef yok.
Müthiş.
Şimdi bu kitap şöyle, Matt Fraction yazıyor. Chip Zdarsky çiziyor.
Chip Zdarsky çiziyor. Bence ama co-plotter gibi onlar.
Yazarken özellikle tahminen bir yerden sonra şeye gitmiştir diye varsayıyorum. Daha ortak çalışmaya başlamışlardır.
Ortak hikayedir yani.
Çünkü mesela bir yerde şey var yani hikaye şunu anlatıyor, ona gireyim, ondan sonra buna gireyim.
Bir kadını tanışıyoruz, adamı tanışıyoruz, hatırlıyor musun? Kadınla tanışıyoruz.
Efendim? İlk kadını görüyoruz, sonra adamı görüyoruz.
Bir kadın var, işte orgazm olunca zaman durdurduğunu fark ediyor ve işte orgazm olup işte çocukluğundan beri işte neyse ergenliğinden beri işte dur dur bir şeyler yapıyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Bir günde bir adamla sevişirken fark ediyor ki ikisi de böyle güce sahipmiş.
Dünyada yalnız değilmiş her çizgi romandaki gibi.
Evet, aa falan diyorlar, lan sen durmadın mı, zaman durmadın falan filan diyor ama ondan sonra bir şey yapmaya başlıyorlar.
Şey de söylemek burada <laughs> anlamlı olabilir. İkisinin de maddi anlamda sıkıntıları var. Adam hatırlamıyorum da kadın bir kütüphane işletiyor. Ve kütüphanenin maddi sıkıntıları var.
Aynen.
Ve zaman durdurmak da bu anlamda efektif bir <laughs>
Aynen. Evet, adamın da işte bir patronla çalışıyor ama işte yaptığı iş karşılığını alamıyor falan filan.
nefret ediyor işte.
İşte hatta zaman durdurup işte adamın saksısını sıçıyor sürekli olaraktan gibi bir durum var.
Hı hı.
Ve ondan sonra işte zaman durdurup sevişip, zaman durdurup işte banka falan bir yerleri sormaya başlıyorlar.
Ondan artık anlatılmayacak.
Bitti diye düşünmüştüm, bu kadar. Daha ne var?
He, burada da bitiyor. Sonra bu hikaye burada bitmiyor ya.
Yani tam ana konusunu anlatıyorken bu değil mi?
He. Ana konu bu ama evet haklısın.
Peki.
Aynen.
Ya şimdi beraber yazma muhabbetine hızlıca dönecek mi onun için? Ya hani beraber yazı olarak yazmasalar da özellikle bir sayıda şey vardı mesela.
Hı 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 hı.
İşte karakterlerimizden bir tanesi bir işte böyle işte Bed Bath neydi onu unuttum. Bed Bath and Beyond gibi bir şey var işte, çamaşırcı işte neyse bunu karşılığı bilmiyorum da hani bir dükkana giriyor ve
Hı hı. Bu erotik şeylerin satıldığı yer mi?
Değil değil ama işte yastık falan filan satılan yer, tam neci diyoruz bilmiyorum yani.
Ha, bir adamın da gittiği var ya bir tane. Anladım. Anladım.
Ev eşyasıcına girecekler işte karakter. O sayfada şey var işte, karakterin giydiğini görüyoruz, çıktığını görüyoruz. Orada baloncuk koymuşlar. İşte Matt Fraction şey diyor. Ama bu karakterin burada ne yaptığını göstermeyeceğiz. Bu karakter bunu bunu yaptı. Çünkü ben bu karakteri buraya soksam hani Chip 88 sayılık bana burada şey yapardı hani görselli şaka yaptırtırdı.
<laughs>
Yapamadım o yüzden. Bu burada yedi, burada bu oldu gibi bir panelleme vardı. Hani çok güzel abi.
İnanılmaz iyi değil mi?
Hani çizgi o şeyi çok güzel. Hakikaten birbiriyle çok iyi iletişim kuran iki insan seninle çok güzel iletişim kuruyor kitabın.
Evet evet.
Çok büyük artılarından biri bu. Benim
Ya hatta senin videolardan birine kapaklarda da vardı. Benim orada hatta bir şey çok iyi denk geldi.
kapaklarda da vardı.
Ben de o kapağa bayılıyorum. Şu yüzden bunu ciltlerden okuduğumda şeyde o arkadaşlıklarına değinmek için söylüyorum. Her kapakta bir tane daha katman ekliyorlardı. Mesela hani resim çekiliyorlar, sonra o resmi tutup bir daha çekiliyorlar falan filan.
Evet.
Yani sadece yazma çizme değil, seks criminals'a dair birçok şey üzerinde çok. <laughs> Burada da çok iyi kapak.
Çok iyi kapak. Çok iyi kapak. Herifler çok samimi. Yani o hakikaten onu da anlıyorsun. Bir yerde ya işte o hakikaten ki ilk sayıda ya da ilk ciltte bir yerde tam hatırlamıyorum. Hani o şeyleri hiç yok. Hani dördüncü duvar kırmayalım, kırmama gibi tripleri yok. Hatta yani kıralım gibi bir tripleri de yok.
Kırıyorlar ya.
Çünkü aktif olarak kırıyorlar.
Hı hı.
İşte sürekli hani okuyucuyla işte evet, şarkının iznini alamadık, kusurumuza bakmayın, ciltte belki yaparız falan filan diyor.
Bir Queen şarkısını mesela Fat Bottom Girls'tu hatta şarkı. Alamadık.
Baloncuk da seninle konuşuyor hakikaten.
Cilt de öyle bu arada yapamamışlar. <laughs>
Hakikaten o şeyi çok iyi sağlıyor. İletişim çok iyi sağlıyor ve hani bunu kurduktan sonra ben mesela ilk cildi okuduktan sonra bırakmıştım lanet olsun diye.
Hı hı.
Sonra o zamandaki en son sayısı kadar çok hızlıca okudum bir yerden sonra da.
Hı hı.
Kitap bu sene bu samimiyeti kurduktan sonra işte bu iki insan sevişiyorlar, işte orgazm olunca zaman durdurup banka soyuyorlar ve yani bundan sonra bir yerlere gidiyor da hikaye benim için şeyi anlatıyor abi. Çok fazla işte bu tarz hani orgazm olup zaman durdu. Yani orgazm olup bir şey yapamadığında insanlarla karşılaşıyorsun bir yerde.
Hı hı.
Ve hani hikayenin asıl güzelliği benim için şeydi o noktada. Bu insanlar hakikaten çok değişik cinsel tercihleri, cinsel yönelimleri olan insanlar.
Hı hı.
Onların ne kadar normal olduğunu bu hikayede hani çok üstüne durmasa da gösteriyor mesela.
Ben de biraz ona değinmek istiyorum ya.
Çok inanılmaz abi. Küçük oyuncaklar yapıp boşalan adam vardı. Ya okey ya bu.
Evet. Ya ben şeyi söyleyecektim bunda da. Yani normalde ne bileyim bunun pek bir yaş sınırı var denebilir belki. Çok küçük.
18 artı konur herhalde ya da 15-16.
Ha. Konur da şu, bence şu yüzden konur ama yani bunlarla genç yaşta tanışmakla ilgili benim şeyim yok da.
Çok iyi olur aslında.
Yani olabilir tabii ki, şunu söyleyeceğim. Kendi cinselliğinize tanıştığınız bazı şeyleri orada görünce, kitapta görünce çok hoş karşılıyorsunuz.
Evet. Evet.
Mesela ben tabii kadınla biraz empati kurmakta zorlanıyorum ama adamda atıyorum o işte resim var ya, <laughs> anladın mı? Onun onunla tanışma şekli falan filan, insan onu görünce harbiden çok daha samimileşiyor aynı zamanda karakterlerle.
Evet.
O özelini açıyor sonuçta. Onunla bir maceraya katılmak çok farklı bir hissiyat kesinlikle.
Evet, bir de işte onlar bir kahramanımsı falan bir yere dönüştükten sonra da daha da şey bir yere geliyor.
Hı hı. Bir de yani biraz spoiler gibi olacak ama nasıl olsa söylüyoruz. Farklı karakterlerin farklı güçleri gibi şeyler de var ya.
Evet.
Onların da cinsel hayatlarını vesairelerini görmek. Mesela atıyorum yanlış hatırlamıyorsam işte bir porno yıldızı kadın falan filan da vardı bilmem ne.
Hı hı.
Ama profesör falan takılıyor bir de. <laughs> O tip karakterizasyonlar da çok iyi mesela. Kimisi bundan utanıyor, kimisi bunu daha işte net yansıtıyor falan filan. Her hayat ne bileyim bana şey gibi geliyor. Kime biz bunu okutsak kendinden bir parçayı orada görecek o karakterlerden birinde kesinlikle.
Bulur işte bulur bulur. Ya şey falan bile vardı yani. Çok uç bir örnek değil gerçi. <laughs> Yani gerçi biraz. İşte aseksüel bir kadın var işte sürekli böyle sevişmeye çalışıyor bir şekilde mutlu olmuyor falan filan. Sonra işte lanet olsun ben artık ölen madem deyip intihar ediyor. Orada mesela boşaldığını fark ediyor.
Hmm.
Zaman o da yine zaman durduruyor hatırlamıyorum da hani hakikaten ellerinden gelen bütün tikleri atmışlar ve ben hani Matt Fraction'ı da hikayeci olarak çok seviyorum.
Hı hı, ben de seviyorum.
Hakikaten çok hem iletişimleri de iyi yazar hem hikaye kurgusunu da iyi yazar hem hikayenin işte hani yükselmesi gerekiyorsa alçalması gerekiyorsa onu da çok iyi yapar herif.
Hı hı.
Anlatılan hikaye de hakikaten çok şaşırtıcı bir şekilde çok güzel. O şeyler de benim çok hoşuma gidiyor. Asıl karakterler işte adam olanın çok böyle hani kendiyle de bir dertleri vardı. Adam da depresyona giriyor bir yerde bir şey oluyor falan.
Hı hı.
Hakikaten yani o sadece cinsel olarak değil de insanların kendilerini tanımlayıp hani bir öyle olsa veya olmasa da hani zihinsel bir hastalık, bir sorun olarak gördüğünüz her şeyin üstünde durup bunların ne kadar normal olduğunu gösteren bir kitap hakikaten bence muhteşem ya.
Hı hı. Bence de. Ya şey de çünkü yanlış hatırlamıyorsam oradaki ana kadın karakterin adını hatırlamıyorum şimdi de ailesiyle de bir ilgili sorunu vardı. Babası alkolik miydi, annesi onunla ilgilenmiyor muydu bilmiyorum ama o tip şeylerde de yani nasıl diyeyim hepimizin bazen yaşadığı sorunlar var ve bu sorunlarda insanlar kendine dönüyor ya.
Evet.
Kendisini tanıması vesaire yani. Tabii bizim böyle <laughs> maceralara katılma fırsatımız yok. Katılan insanlar üzerinden de bazen bunları çözebiliyoruz gibi geliyor bana bu sıkıntılarımızı.
Ya olduğunu bilmem bile çok şey yani.
Aynen.
Böyle sıkıntıları olan insanlar olabilir bile çok yeterli bir tık atmak için herhalde.
Ve bunu çözebiliyorlar bir şekilde yani.
Yardıma ihtiyaçları varsa da verirsin falan.
Kesinlikle.
Neyse yani.
Ya, yani mesela bu seri çok komik, eğlenceli bir seri. Bir yandan da böyle ciddi bir tarafı da var yani.
İşte işte.
Bu inanılmaz bir şey.
Ya hepsi ya hakikaten şey çok başarılı yani.
Katılıyorum. Yani şey falan.
Polis var, elinde dildo var falan.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Onlar çok komik ya. Job var böyle.
Karakterlerin her biri çok absürt yani.
Tasarımsal olarak da çok iyi yani.
Evet.
Çok iyi düşünmüş.
Ya Chip Zdarsky burada kalmalıydı.
Şey de ya ben katılmıyorum.
<laughs> Chip Zdarsky Daredevil yazmamalıydı.
Katılmıyorum. İyi yazıyor. Ya en azından son 5-6 ay. Neyse şey söyleyeceğim.
Bakın.
Dur ya, unutturdum bana.
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Çok önemli şeyler söyleyecektim halbuki.
Dinle, ben kamerada ha.
Yok ya, yok, önemli bir şey de söylemeyecektim sanırım.
Ne?
Yok, aklıma gelse söyleyeyim. Devam edelim istersen.
Bitti.
Aklıma gelse söyleyeyim.
Diyeceğim dedim galiba ya.
Ha şunu soracaktım. Ben bitirmedim ya. 3 cilt okudum sadece. 6 cilt bu arada yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Bunlar 2 cilttir. 3 tane ya.
İki ya da iki buçuktur belki gibi düşündüm.
Bilemiyorum ama benim tahminim 6 cilt olduğu yönünde.
Okey.
Şunu soracağım. Sonlara doğru bu çok ertelendi. Durdu işte, bir daha hadi bakalım sonra yani yapıyoruz falan filan. Ben onu şey diye görüyordum hep kafamda. İçlerine sinmedikçe yapmayacaklar herhalde. Biraz acele ettirmek istemiyorlar. Öyle mi? Yoksa okurken sen biraz şey yaptın mı? Burada ritim düşüyor bilmem ne falan.
Ya tahminen şey gibi işte hani birbirleriyle çok iyi muhabbet olan iki insanın yaptığı kitap gibi bir yerden kuruyoruz. Yani o birbirleriyle şeyi kuramayacaklar.
Hı hı.
İşte Chip Zdarsky'nin bir işi çıktı.
Hı hı.
İşte onun uygun olduğu zaman Matt Fraction işte ha ya işte atıyorum Matt Fraction olsa November yapmaya başladı Elsa Charretier yani.
Zaten yükseldiği zaman bu bayağı.
Tahminen ona bir uzun vakit ayırdı.
Hı hı.
Sonra Chip bir şey yaptı. Ha, öyle bir şey oldu. Yani birbirlerine zaman ayıramadıkları için oldu maalesef.
Anladım.
Çünkü hani şey hiç yok.
Anladım.
Son sayısına kadar okumadım. Son nerede okudum hatırlamıyorum ama abi şeyden sonra ha, tam olmamış falan gibi bir şey hiç olmuyor yani.
Hı hı. Şeyi de çok seviyorum ben. Chip Zdarsky'nin şey havası var ya. Bir şeyler ama benim umurumda değil.
Ha.
<laughs> Bu kitapta o da çok iyi var yani mesela.
Abi
Çizimlerde var minik. Bak bunun üzerindeki yazı bile yani bakın. Büyükler içindir. Hani yani.
bir zahmet falan.
<laughs> Hani falan. <laughs> Ona göre dikkat edin falan yazıyor.
Abi şeyleri falan var. Belki bu kitabı onunla almıştım bu arada. Arka başta böyle çok ucuz 15 liraya mı ne bulmuştum. İşte fasiküllerin galiba arkasında şeyleri vardı. Özellikle Image bir ara onu çok yapıyordu işte. Okuyucu mektupları falan filan oluyordu. Ve hani işte bu Chip Zdarsky, Matt Fraction, Tumblr falan filan çok yoğun kullandığı için o şeyleri de çok fazlaydı.
Hı hı. Hı hı.
Okuyucu iletişim de çok fazlaydı. Bu kitap mesela sonunda hep şey vardı. İşte ufak sex tips gibi bir şey var oluyordu.
<laughs> Kendileri veriyorlar ama değil mi?
Abi evet ya sıkış atıyorum ya anne yani işte sevişecekseniz karşınızdaki kadın dursa bile anneniz adını bağırmayın ona falan filan bir şey yani böyle onun kitabı çıkarmışlardı mesela, anlıyor musun? Kitabın yan kitabı bile tek başına okumak için çok keyifliydi. Hala arada açıp okuyorum Sex Tips'i, muhteşem bir kitap, onu da ayrıca belirteyim.
Hı hı. Bunun ilk cildi 10 dolar. <laughs> Bilmeyen haberiniz olsun.
İlk cildi 10 dolar. Yani tahminen şeyleri bilmiyorum işte.
Yani bunu da söyleyeyim, bunu açalım, belki duymamış olan vardır. Normalde daha pahalı oluyorlar. Image eski ilk ciltlerini 10 dolar yapıyordu.
Evet ilk evet.
Artık yapmıyor.
Çok havalı bir ekip tarafından yani. Ya hala yapıyor şey değilse.
Öyle mi?
En son Nocterra falan bile 10 Geiger, Meiger.
O crossover. Crossover.
Ya işte o namussuzluk yapabileceklerini anladıkları kitaplarda yapmıyorlar ama genel olarak evet. İlk cildi 10 dolar.
Hı hı. Hani bir kesinlikle denenir yani. Bir, hani bunun için bir bütçeniz varsa bir çizgi romancıda bir cilt alacağım.
Abi okunur çok iyi. Hakikaten
Kesinlikle bakılacak ciltlerden biri yani, bağımsız özellikle arıyorsanız.
Sex Criminals olabilir. İngilizce alıyorsanız Bone, Türkçe alıyorsanız Sex Criminals alıyorsunuz.
Tam tersi ama evet.
Tam tersini söyledim. Türkçe alıyorsanız Bone, İngilizce alıyorsanız Sex Criminals okuyabilirsiniz.
<laughs>
Gönül rahatlığıyla.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Bitirelim artık.
Bitirelim.
Yeteri kadar çocuk su içerik ve yetişkinimsi içerik övdük.
Çok fazla. <laughs> Değil mi?
Evet, güzel bir karma.
İnanılmaz. İnanılmaz. Bunu da çocuksu diye şey yapmayın ha.
Ahlaksız bir karma. Çocuk su kesinlikle.
<laughs> Aynen.
Çocuk işi değil. Çocuk su.
Su.
Bu niye su hareketi bilmiyorum ama.
<laughs> Ufak işte.
Su senin, söz benim.
İşte yani tam şey değil yani.
<laughs>
Ufak bir parçası gibi su.